Haydi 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 haydi.
Haydi.
Oğlum şöyle girsek zaten mahalleyi sikerik amına koyayım.
Haydi foruma giriyoruz.
Giriyoruz hadi yürüyün lan, giriyoruz, yürüyün lan.
Hayır ya.
Yürüyün lan.
Arkanızdayız hadi.
Baba dön geri sen tamam.
Abi bunlar girsin biz kaçak hadi.
Baba dörtlü yaşasın haydi haydi.
Öyle, öyle yap.
Anasını sikeyim onların o zaman ben.
Ya tek sıkıntı ne biliyor musun? Ben şeye çok üzüldüm. Çakır'ın arabaya çökmüşler. Kalkınca üzülecek R otuz dört olmayınca.
Ne yapıyorsun ben takılıyorum, sen ne yapıyorsun?
Yani Beatrix öldürdün bütün libodimi düşürdün ya.
Libodini amına kodum.
Emin misin?
He.
Libodimi düşürdü.
Hadi abi açsana telefonu.
Arabayı da bir sil bakalım.
Tabii abi. Bana acil Alper abiyi bulun. Alper abiyi bulun. Topuzu bulmamız lazım. Anamızı sikecek.
Hadi baba. Sen buraya gel.
Ömer Ömer bu adamın yanında hiçbir şey oğlum, hiçbir şey. Adam adam ağzımda oralet karıştırdı. Oralet. Üç tane domuz. Ben Pusat abiciyim. Bir daha arayayım Alper abi.
Yürüyerek geldim ben buraya.
Tamam sen orada dolapla uğraşıyormuş, ben bizimkileri aldıracağım. Allah'ını seven bir tane kul varsa çay
Abi ben bakıyorum hemen. Çay, var mı diye.
Çay alın ne olur. Çınar'ın anasını sikecekler. Çay alın. Vallahi yanlış anladın. Senin gibi ki...
Sus sus.
Abi sen o son tokat attın ya abi. Ben adımı unuttum. Ağzımdan bir şey çıkarsa abi. Lucy'yi işaret ederim.
Aa federaller ben Efecan'ın üstüne koşuyor. E ooo. Oo, agresifleşti. Agresifleşti. Federaller bunu da girin federaller. Alo.
Hadi bakalım alın. Hadi bakalım alın.
Katılıyorum. Ben herhalde çok dayak yedim bugüne kadar. Normal gelmeye başladı.
Sen şöyle koltuğu geriye yatırıp uzansana.
Aa.
Ya bu ruh hastası, yemin ederim bundan aynı arabaya binmeyeceğim bir daha ya.
Tamamdır.
Beni yakalayamayacaksınız aynasızlar.
Ya onu alsana.
Bir şey diyeceğim Kuzey, Ahu Trabzonlu biliyor musun? Var mı koymak muymak?
Şey var, Kar karalahana var, hamsi var.
Abla. Ağla.
Hamsi tabağı bir şey sever yani.
Uzun geli yapayım mı?
Tabii canım tabii.
Ne yapayım?
<laughs> Tokatlar emotu.
Tamam. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Canım dedim, canım dedim. Kurban olurum sana.
Bereket ana gibi oldu diye amına kodum oğlum.
Canım torunum, canım torunum.
Ananı sikerim, bıçaklı yıllarım seni. Sen ne yapıyorsun önümde otuz bir çekiyorsun amına koyayım.
Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize delil olarak işlenebilir.
Hayır, hayır, elinden hayır, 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 hayır. Haklarım hayır, hayır, hayır.
Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Tutacak bütçeniz yoksa da devlet size bir tane atayacaktır.
Hayır, Tutturalım. Senin avukatın var mı?
Haklarınızı anladınız mı?
Anlamadım. Bir daha okur musun?
Anladım ben.
Tamamdır. Çakır Bey için devam.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Söyleyebileceğiniz her şey aleyhinize delil olarak işlenebilir. Avukat tutma hakkına... Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Tutacak bütçeniz yoksa devlet size bir tane atayacaktır. Haklarınızı...
Ayaklarını yalayayım sağda indir bizi ya. Ayaklarını yalayayım sağda indir bizi ya.
Haklarınızı anladınız mı?
Bulaşmayacağım. Anlamadım, bir daha oku.
Yan odaya bir geçtik. Babanla annen gömmeli batak oynuyor.
Nasıl?
Aya.
Kim gömüyordu abi?
Baban.
Kim abi?
Anne de.
E niye kendini kötü hissettim?
<laughs> Ben kendimi kötü hissettim asıl buna sana anlatırken.
Sen niye geldin abi yıllar sonra baban anneni böyle sikti diye bana anlatıyorsun?
Ben de yardımcı olabilirim.
Kişisel ihtiyacınız var mı? Yiyecek içecek.
Çok teşekkür ederim.
Sağlık probleminiz yok değil mi?
Var.
Nedir?
Sizi görünce kalbim bir düzensiz çarpıyor.
İyi beklemeler beyefendi.
<laughs>